Rıza hadi evladım, gitmiyor musun?
Gideceğiz. Ali içeride mi?
İçeride içeride. Sallandığına göre var bir numarası.
Bilir kişilik ücretini almışsın.
Kim söyledi?
Anlarız biz Orhan Bey. Fırtına gibisin baksana.
İhtiyar delikanlı maşallah.
Maşallah. Bizim davetiyelerin parasını verirsin artık.
Ne davetiyesi?
Mübaşirler gecesi.
E vereceğiz evladım. Kaçmıyoruz. Bugün Sezai'ye.
Oo, rakı mı ısmarlıyorsun?
O kadar olacak. Kaz gelen yerden tavuk esirgenmez.
Öyle, yarasın. Gözümüz yok. Gördün mü adamı? Ne titremesi kalmış ne sallanma. Koyunca cebine parayı.
Öyle.
Handan Hanım, geç kalmışsınız.
Sen de sinir etme insanı. Görmüyor musun? İş bitiyor mu da?
Öyle vallahi. Benimki de laf. Allah kolaylık versin. Çıkmıyor musun?
Dur şu çıksın.
Tamam.
Bize söylüyorsun ama sen de gecikmişsin Rıza abi. Biraz daha oyalanırsan sürünürsün vallahi. Trafik berbat.
Ay berbat vallahi. Otobüslerde üst üste. Nermin, yavrum. Onu bitirince şu Orhan Beylerin yazısını da yazıver de sabaha hazır olsun. Erken gidecekler keşfe. Tamam mı canım?
Tamam.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Güle güle.
Vay vay vay, saltanat arabası gibi.
Hadi Rıza abi gidelim.
Hadi yürü.
Nermin, sabah yaparsın kızım. Kapat şu daktiloyu, kalk hadi.
Evet ya, esir misin? Kalk.
E hadi gel bizimle.
Sizinle gelemem. Babam bekliyor kapıda. Birlikte alışverişe gideceğiz.
Ha, o başka. Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
Fırlarız abi, Nusret'i yakalarız belki.
Ha belki yürü. İyi akşamlar Nermin.
İyi akşamlar.
Saygılar. Aman hocam yavaş kapa. Ha, öğrenemediniz şunu. Tamam. Uçuşa hazırız efendim. Saygılar.
Saygılar efendim, saygılar. Uçalım.
Gerçek batı tabii. O vahşi şehirler.
İyi akşamlar anne.
Ha?
Thompson, Dodge City, Wichita.
İyi akşamlar diyor sana anneanne.
İyi akşamlar.
Evet, her gece bir, cumartesi iki kere dağıtmak.
Balık aldım sana, balık. Oynar oynar.
Ne diyor?
Balık almış sana anneanne, balık.
Oralar bana göre. Burada gülmeyi unutmuşsunuz artık.
Kız yavaş. İyice sağır edeceksin kadını.
Hadi canım, daha geçen cuma epey gülmüştüm ben.
Benim balık yediğimi nerede gördün sen? Ne yapayım balığı?
Ben işte gülmüyorsun demedim ki.
Yeme.
Bak bu Trampas epey yetenekli bir çocuk.
Bok ye.
Şimdi hey hey.
Televizyona bak öyle, karnın doyar.
Üçümüz beraber gitme ne dersiniz ha?
Kızım sen ne oturuyorsun orada?
Ne yapayım baba?
Kısa zamanda değiştirirdik.
Koş, yardım et annene biraz.
Nasıl zevk alınacağını öğretirim.
Canı çıktı kadının.
Evet, oraları görür gibiyim. Vahşi, vahşi batı.
Vicdansız. Oh, ders yok, bir şey yok, uzatmış ayaklarını.
Göremezsin. Gidince göreceksin.
Ne demek istiyorsun?
Oraları görmeyeli ne kadar oldu Jamie?
Surata bak, mahkeme duvarı.
Bilmem, 15 yıl oldu. Ama hala oradalar.
Sanki babasını öldürdük, balık yemezmiş.
Onlar da değişmiş olamazlar mı? Belki şimdi telgraf direkleri bile vardır.
Ne diyorsun sen? Laf isteme ha.
İstediğin zaman nasıl duyarsın?
Biliyor musun?
Lan Mehmet.
İnsanın keyfini kaçırmayı çok iyi biliyorsun.
Ne baba?
Ne denmez eşyol eşek. Efendim.
Efendim.
Lan ben sana veresiye öyle bakkaldan kola mola almayacaksın demiyor muyum?
Almadım baba.
Sus! Bir de konuşuyor. Kırarım vallahi kemiklerini.
Ne oluyorsun be? Yavaş ol. Devirdim masayı. Sen de kafayı çekip çekip ödü koptu çocuğun.
Yani eğlenceli.
Kopsun.
Batı'da.
Babası maaşlı bir memur. Para mı kesiyoruz burada?
Yoksa uydurduğumu mu düşünüyorsun Trampas?
Cak cak kola, gofret.
Leş gibi koktu.
Bilmiyorum.
Ne leşi be, oynar oynar.
Ömür boyu öyle bir yer aradım.
Sen öyle balık yemiş misin acaba?
Ama var mı?
Koş lan, ablana söyle iki diş peynir koysun bir tabağa.
Belki de Virginia'lı haklıdır. Belki oralarda değişmiştir ha?
İnanma ona.
Böyle kuru kuru gitmiyor.
Yavaş oğlum, devireceksin şimdi.
Saat 20'de sadece Star izlenecek. Saat 20'de ne mi var?
Buyur. Paylaşamadınız ha?
Fena Kapı.
Paylaşacak bir şey yok bunda. Baba evinde haberleri dinleyecek, bu alette böyle ona bakacak, o kadar. Kız Müjgan, ne oldu balıklar?
Oldu baba, ablam getiriyor şimdi.
Getirsin. Kendi evimizde esir gibiyiz. Lan bir televizyona da bakamayacağız artık.
Başını yesin televizyonu.
Benim de dizlerim ağrıyor, benim de. Suat, ne oluyor aslanım, hiç konuşmuyorsun?
Bir kazık yedi de Rıza amcası, sorma.
Nereden?
İngilizce kursuna yazıldık da Rıza amca.
3 milyonluk da senet imzaladı. Kursun saatini değiştirdiler.
Akşamüstü 7 diye yazıldık.
Bu gündüzleri muhasebe yardımcılığı yapıyor ya Rıza amcası.
Aferin.
Kurs diyor ki senedimi isterim. Biz diyoruz ki saatimiz değişti.
Lan oğlum manyak mısın sen? Anlamadan dinlemeden öyle rastgele senet imzalanır mı?
Ah ah, söyle Rıza Bey söyle. Ben de söyledim ama.
Anladım anladım. Telaşlanmayın. Yazarım şimdi bir dilekçe, verirsiniz mahkemeye.
Allah razı olsun.
Rıza Bey. Merhaba.
Merhaba.
Buyur bir çayımı iç.
Sağ ol, işe geç kalırım.
Rıza Bey, bir ricam olacak ama.
Estağfurullah, söyle.
Biz bir kooperatif işine girdik biliyorsun.
He.
Buramıza kadar battık be Rıza Bey. 78'den beri ver ver ver. Ortada bir şey yok. Seni tanıdığın iyi bir avukat vardır.
Avukata ne lüzum varmış? Biz neciyiz burada?
Affedersin.
Akşama bana gel de bir bakalım.
Gelirim.
Tapun var mı?
Var, geçici.
Bütün evrakların birer fotokopisini getir bana.
Tamam Rıza Bey.
9'dan sonra yemek vakti gelme sakın.
Tamam Rıza Bey, 9'dan sonra.
Ha, boğazımıza dizmeyin yemeğimizi.
Ulan bak, babanın hatırı olmasa koyacağım seni kapının önüne ha. Ayağını denk al. Nereye kaçıyorsun hergele? İnsan sağına soluna bakmaz mı?
Bir daha olmaz usta, özür dilerim.
Uşağın var arkanda pezevenk.
Yine ne oldu?
Merhaba. Bırakıyor bardağı tabağı memurdan önce. Pır be kardeşim.
Olur mu oğlum? Usta bir çift kaşarlı koy. Başım fena, akşamdan kalmayayım. Servise bizden başla, Handan Hanım bekliyor.
Beklesin koca götlü.
Bardakları toplamadan ne kaçtın lan akşam? Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Günaydın. Akşamki manzarayı görecektin Rıza abi.
İsmet söyledi. Hani iki kadehti?
Yok abi, onlar iki kadehte kalır mı? Orhan'la Sezai bir coştular.
Lan oğlum onlar coşsa ne olur, coşmasa ne olur? <laughs> Ustam, Hamdi Bey'e okkalı bir sade kahve yap, ayılamadı.
Ne olmuş? Kavga mı etmiş yine karısıyla?
İçmiş, içmiş akşam.
Ha, keyif.
Geçerken kapıdan şöyle bir bak. Sezai abi de perişan.
Beter olsun.
Aşk olsun vallahi Cebrail Efendi. Bir büyük çay istedim.
Gitti kızım.
Bana söylesene Şükran.
Odacınız nerede odacınız?
Aman bırak. Almış yine 15 günlük raporu.
Görüyor musun hergeleyi? Gel de küfretme. Al kızım.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
He, ben de Hamdi Bey'in kahvesini alıp hemen geliyorum Şükran.
Tamam.
Bu da evde kaldı.
Kalır aslanım, koca bulmak kolay mı bu zamanda? Hasta anasına mı bakacak, çeyiz mi düzecek kız?
Hı hı. Hı hı. Tamam söylerim baba. Ama anne babam öyle söylemedi ki.
Rıza.
Oo, günaydın İsmail Bey.
Günaydın Rıza'cığım. Şu bizim dosyayı öne al ha.
Tamam alalım da.
Yaparsın sen, yaparsın. 10.30'da Bayrampaşa'da olmam lazım. Hadi canım, hadi.
Tamam.
Aslan Rıza.
Gel.
Geldim Hamdi Bey.
Aferin. Kaçırmamışsın köpüğü.
Kaçırır mıyım hiç? Gözüm gibi getirdim. Buyur.
Sağ ol. Sıraya koy şunları Rıza. Adamlarını öne alıyorsun. Çok laf geliyor. Bak Rıza.
Yok vallahi efendim.
Sus sus. Yemin etme. Ben farkında değil miyim sanıyorsun? Ayıp oğlum. Hepsi de bizim arkadaşlarımız. Yüz yüze bakıyoruz burada. Yapıyorsun bir şey, bari o kadar aleni yapma.
Tamam efendim. Olmaz bir daha.
Olmasın.
Özür dilerim. 992'ye 61 dosya. Davacı Nebahat Işık.
Aa,
Davalı İhsan Işık.
Bizi çağırıyorlar baba.
Açılın biraz kardeşim şöyle. Duruşmacı girecek yolunu bulamıyor. Olmaz ki. Geriye çekilin biraz. Geriye geriye. Ne var şu kapının önünde canım? Sinek gibi üşüşüyorsunuz Allah Allah. Gürültü yok. Saygı gösterin mahkemeye biraz. Nasıl dava görülecek burada?
buraya mı oturacağız?
Şuraya galiba.
Heh, orası kızım, oturun oturun. Dilsiz galiba bunlar.
Duyuyorlar mı?
Yok, duymazlar.
Kalk kalk.
Oturun, oturun.
Karı koca sakat hakim bey. Kızlar tercümanlık yapacak. Sağır dilsiz.
Boşanma. Yazılı ifadeleri var.
Gönül bu. Geçinememişler demek.
Davacı Melahat Işık.
Buradayız efendim, annem.
Kızım söyle annene ayağa kalksın. Ona sor.
Anne, ayağa kalk. Kalk.
Şikayetçi misin diye soruyor.
Oraya, oraya.
Nedir baban anlatsın bize.
Efendim, anne.
Bir dakika baba, ama annem bitirsin.
Anne, sen bana anlatıyorsun, ona değil.
Sormadan öyle kalkıp konuşmak yok. Her kafadan bir ses çıkmasın canım.
92'ye 181 sayılı dosyanın tarafları hazır. Açık olarak duruşmaya başlandı. Evet, davacı vekili avukat Tahir Bakırcı.
Bakıcı efendim.
Bakıcı. Bakıcıya söz verildi ve müvekkilinin şikayeti soruldu. Evet.
Efendim, dava dilekçemizde de açıkça belirttiğimiz gibi...
Tanıklar burada mı?
Burada, burada. Getirdik.
Buradalar efendim.
Ona söz verildi hanım.
Bir dakika anne.
Evet efendim. Dava dilekçemizde de açıkça belirttiğimiz gibi karşı tarafın kusurundan kaynaklanan şiddetli geçimsizlik.
Boşanma isteklerinin şiddetli geçimsizlikten kaynaklandığını... Nedir efendim şikayetler?
Efendim şikayetimiz aile müessesesini rencide edici davranışlardır.
Davranış? Ne davranış?
Söyleyeyim efendim. Bu adam ayak yıkamaz. Çok affedersiniz, sofrada yüzümüze karşı geğirir. Burnunu da karıştırır aleni.
Hanım hanım, senin söz hakkın yok. Söz verilmeden konuşulmaz. Burası mahkeme, otur.
Rıza, al şunları kaleme ver oğlum. Davacı avukatı davalının aile müessesesini rencide edici davranışlar içinde oldu.
Böyle durun bakayım. Çok gürültü ediyorsunuz, olmaz ki. Statta mısın hemşerim? Burası adliye, saygılı olun biraz canım.
Rıza abi, küsüm sana. Ayıp be, insan bir haber verir. Yapılır mı bu kardeşine?
Sen de yerinde durmuyorsun ki aslanım. Al şunları okut.
Ne bu? Sizin geceniz mi?
He, tanesi 50.
Sıra bizde değil mi?
Sizde sizde.
Hallettim. Hemen bizi çağırıyor. Beklemeyeceğiz artık.
Oh neyse.
Yok mu şöyle şamatalı bir dava abi? Bir iki resim çekelim. Sen benden bir daha tüyo istersin altılıya.
Size de eğlence lazım. Bak işte aslanım, burada boşanma, orada bıçaklama.
Allah boynu devirsin inşallah. Layığını buldun işte, torçusunu koy.
Ne yapıyorsunuz? Bağırma hanım.
Sus kız, yırtarım ağzını.
Bağırma, burası adliye.
Anne lütfen.
Yazıklar olsun emeklerime, gözün kör olasıca hadi.
Polis, polis gelin buraya, polis.
Çağır, kimi istersen çağır. Yüreğim yanıyor benim.
Tamam gittin, cürmü meşhur. 6 aydan başlar cezası.
Pis herif, geber inşallah.
Lütfen biraz sakin olmanızı rica edeceğim.
Yutturmam sana kızımı.
Bırakmam Bülent Bey.
Temize vereceğim.
Aa, ne bu canım? Çarşı hamamına döndürdünüz.
Hanımefendi her şey bitmedi henüz. Sakin olun lütfen.
Hadi be, sen de avukat mısın? Yaktın bizi. Ağzını açıp bir laf bile edemedin.
Rica ederim efendim.
Hakaret Tahir Bey. Avukata hakaret, aç davayı.
Açsın be, açsın. Benim Allah'tan başka kimseden korkum yok. Dolandırıcı hepsi.
Kaçırır mı? Daha bunun elini cebine atıp da çay parası verdiği görülmemiş.
Akrep var cebinde.
Nermin Hanım?
Koy koy.
İçmemişsin.
Ne yapsın kız, vakit mi var? Çay.
Kardeşim duruşmayı kaçıracağız. Biraz çabuk lütfen.
Daha nasıl çabuk olalım efendim? Aa, herkesin işi de acele.
Hadi aslanım, sıraya sok şu benim dosyaları.
Bir karton sigaramı isterim.
Tamam.
Rıza.
Buyur İsmail Bey.
Bir dakika.
Kaptı yine avantayı. Mübaşir olmak varmış.
Öyle. Biz de burada pinekleyelim bilir kişilik çıkacak diye.
Sağ ol.
Yarınki duruşmayı 5-6 dosya ileri atabilir misin?
5-6 dosya bilmem ki vallahi. Yaparız bir şeyler canım. Acele etme.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Zülfü saat kaç?
Vereyim 5 var abicim.
Gözleri kör olsun. Oğlum biz bu davayı kaçırdık mı yoksa?
Yok be abicim.
Kıracağım bacağını pezevenk. Giden bardak geri gelmiyor. Kaşıklar da öyle. Daha 15 gün olmadı. Aylığından keserim bak. Aç gözünü.
Ustam ne haber?
Ne olsun be. Siyatığım azdı işte. Bu pezevenge sinirlendim yine.
Ne sinirlendiriyorsun lan ustayı? Zaten sana gıcığım var.
Her gidişinde 3 bardak kırılıyor. Çay ister misin?
Ver ustam. Dikkatli ol biraz lan. Hakime de bir toz koy. Tansiyonu düştü yine açlıktan. Ayranın var mı?
Var var.
Ha iyi. İçsin tuzlu tuzlu. Bayılacak gibi oluyor duruşma sırasında.
Bir illetim var adamın.
Ne illeti olacak be usta? Ailesi illetli. Bir oğlu var, eşek kadar herif. Hala bunun eline bakıyor.
Hazır mı bizim tostlar Cebrail ağa?
Hazır hazır.
Yaşa. İki de çay verirsen ben giderim.
Anladın mı şimdi usta? Düşmez mi adamın tansiyonu?
Düşer de kalkar da. Asap bozukluğu fena birader.
Ne konuşuyorsunuz be?
Bizim hakim. Oğlan hayırsız. Kara hesabını bilmez. Adam dava mı takip etsin, bunlara para mı yetiştirsin?
Zabıtaya kafa tutmuş da bu kör.
Ha o mu?
Hı.
Ama siz de çok gürültü yapıyormuşsunuz.
Bizim gürültümüzden ne olur hakim bey? Akşama kadar 2-3 çorap satacağız da.
Ekmek parası efendim. Zabıta bizimle uğraşıyor.
Uğraşmasın mı? Siz de karşı koymuşsunuz.
Yok efendim, iftira. Gözleri kör olsun.
Beddua yok, burası mahkeme. Zabıtaya direnmenin cezası ne biliyor musunuz?
Biz nasıl direnelim hakim bey?
Şarkı mı söylüyorsunuz vapurlarda?
Söylüyoruz efendim, ne yapalım? İşte bizim gürültümüz de bu.
Avara mı?
Kes, kes! Gazino mu burası? Anladık, tamam.
Gereği düşünüldü.
Ayağa kalkın ayağa.
Çocuğun tam teşekküllü bir devlet hastanesinde muayene edilerek cinsiyetinin tespitine.
Doktor muayenesinin ne lüzumu var hakim bey? Size göstersin. Hadi oğlum göster.
Evladım bana ne gösterecek? Doktora, doktora.
Hastane hastane.
Gittiğin yerden gelmiyorsun. Karılara mı bakıyorsun yoksa?
Yok usta, vallahi bakmıyorum.
Sus. Yemin etme. Kırarım kafana.
Bağırtmasana lan ustanı.
Ev sahibi Cevdet Yolaç, müvekkilinin memleketi olan Kastamonu'ya gitmiş, kardeşinin ağzından annelerinin öldüğü telgrafını çektirerek evden uzaklaşmasını hileli yoldan temin etmiş olup, Evet Raif Bey.
Efendim, daha sonra çilingir getirip kapıyı açıyorlar ve eşyaları kapı önüne koyuyorlar.
Efendim, bir noktayı işaret etmeme izin verirseniz.
Yaz kızım. Çilingir marifetiyle kapı açtırarak evi boşalttırmış ve binayı boş olarak müteahhide teslim ederek yıktırmıştır. Eşyalara zarar ziyan ne talep ediyorsunuz?
Dava dilekçemizde de belirttik efendim. 350 milyon.
Olmaz efendim.
Bir dakika efendim. Maddi zararımız takriben 350 milyon civarındadır.
Efendim ayrıca manevi zararımız da var.
Efendim o başka.
Yaslanmayın şu kapıya kardeşim. Geri durun bakayım. Ha şöyle. Olmaz ki bangır bangır. Kim çalıyor o ıslığı hemşerim? Şşt! Hop!
Kuş kuş.
Ha kuş mu?
Burada burada.
Öttürme kuşunu hemşerim.
Ötmez olsun.